Gazeteci Barış Pehlivan, Cumhurbaşkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Erdoğan'ın başında olduğu Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu'nda yer alan 3 ismin Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin görevden alınmasını istediğini söyledi. Gazeteci Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu'nun YouTube kanalında hazırlayıp sunduğu programda Cumhurbaşkanlığı kulislerinde konuşulanları aktardı. Son dönemde iktidara yakınlığıyla bilinen Albayrak Medya Grubu tarafından hedefe koyulan Nebati'nin istenmeyen kişi ilan edildiğine dair Pehlivan, "Ekonomi Politikalar Kurulu'ndaki 3 üyeden bahsedeceğim. Yiğit Bulut, Cemil Ertem ve Meltem Taylan Aydın. Bu üç üyenin de bizzat Nureddin Nebati görevden alınmasını istediği ve bunun için çalıştığına dair kulisler var" dedi. Pehlivan, Nebati'nin bazı kapalı toplantılardaki açıklamalarının olay çıkartacağını bildiği için medyaya servis ettiklerine dair iddialar benim kulağıma geliyor, diye konuştu. Öte yandan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Bahçeli Partisi'nin grup toplantısında konuştu. Son dönemde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dillendirmesiyle tartışma konusu olan siyasette kimlik tartışmalarıyla ilgili de konuşan Bahçeli, Kılıçdaroğlu'nun mezhebi, etnik kökeni bizim siyasi eleştirimizin dışındadır. Mutlaka saygı gösterilmelidir ifadelerini kullandı.